Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum öncelikle, bugün günlerden cuma. Arkadaşlar güzel bir montajın sonundan selamlar. Güzel bir montaj, güzel bir kombi. Bosch iki bin iki yüz i modeli. yirmi dört K V'sı tam yoğuşmalı bir cihaz. Bir de bunun yirmi K V'sı var arkadaşlar. Bu yirmi dört K W. Eski kombimiz vardı. Onu sökerek Alorco'nun onun yerine Bosch kombimizin montajını yaptık. Tüm alt bağlantılarını değiştirdik. P P R C boruyla şöyle duvarı delerek lavabo giderine yoğuşma giderimizi bağladık. Acil kesme vanamız yoktu. Şöyle vanamızı taktık. İşte e, hortumumuzu bağladık. on dört bin sekiz yüz. Kombiyi müşterimiz, e, abicim hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz.
Kombiyi müşterimiz daha önce birkaç yıl önce kendi evine almış.
Teşekkür ederiz.
Memnun olduğunu söyledi ve burası da dayısının evi. E, kendi istedi tamamen. Yani örnek olarak kullanmış. Kaç yıldır evdeki kombiyi kullanıyorsun kardeşim?
Yaklaşık iki yıldır kullanıyoruz.
Hiçbir şikayetin, ısıtmama gibi bir şeylerin var mı?
Herkese herkese de tavsiye ederiz.
Bosch iki bin iki yüzü hani e, müşterimiz örnek olarak iki yıldır kullanıyor. Bir şikayet duymamış. Dediğim gibi dayısının evine de buraya da Bosch iki bin iki yüz kendi istedi. YouTube aracılığıyla tanıştık. Geldik bugün buranın montajını da yaptık arkadaşlar. Yani soruyorsunuz ya hangi kombiyi almalıyım diye. Örnek olarak Bosch iki bin iki yüzü iki yıldır kullanan müşterimiz var. Memnun olduğu için dayısının evine de kendisi tercih etmiş mesela arkadaşlar. Zaten bizim de tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Bosch iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, Demir Döküm, Nitromix, Baymak, Doğatek, Buderus G B altmış iki, yirmi iki, yüz yirmi iki. Bunlar Ankara'da yüz müşteriden e, genelin hepsini bunları alıyor. E C A Protex Premix. Yani bu kombiler güzel. Güzel bir montaj oldu. Kombimiz şu an çalıştı. Kaloriferler devrede çalışıyor. Baca ilavemiz gitmedi. Menfezimiz var. Ocağımızın vanasını dediğim gibi aşağıdaydı. Yukarı aldık. Testimizi yaptık. Gaz kaçağımız yok. Alçılarımızı yaptık. Ankara'da siz de bizimle çalışmak isterseniz, kombi ihtiyacınız olursa tesisat işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Burası Etlik Aşağı Eğlence Mahallesi. Ankara ili sınırları içerisinde nerede olursanız olun. Ee, anlaştıktan sonra fiyatımızı veririz. Kabul ederseniz ön keşif yaparız. Gelip sizin de kombinizi takar, tesisatınızı yapar veya proje işlemleri, su tesisat işlemleri, işte komple evin tesisat işlemlerini yapıyoruz. Kardeşim tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi.
Gökdeniz Bey'i e, tercih etmemizin sebebi çok temiz çalışıyor. Güvenilir birisi. YouTube aracılığıyla olduğu için söylemiyorum. Bugün de bunu teyit ettik. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ekibine ve kendisine.
Biz teşekkür ederiz abim. Zaten örnek işlerimiz var YouTube, YouTube'da. Zaten görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Biz kendimizi övmeyi sevmeyiz. Ee, bizi bilen bilir.
Dediğim gibi Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Siz de kombi istediğinizde kesinlikle bizden teklif almalısınız diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Sağ olun.